Bugün Gaziantep ilimizde Samsun heyeti olarak Büyükşehir Belediye Başkanımız, iki rektörümüz ve teknik heyetimizle birlikte bir ziyaret gerçekleştirdik. Amacımız 2022 yılında Samsun'da yapılacak olan Teknofest'te Gaziantep ilimizin geçen yıl başarıyla yürüttüğü TEKNOFEST sürecini yerinde takip etmek, yerinde görmek ve hangi safhalardan geçtiğini hep birlikte gözlemlemek açısından buraya geldik.
Karadeniz'in incisi, Karadeniz'in en önemli şehirlerinden bir tanesi Samsun. O gücü biliyoruz, o potansiyeli biliyoruz. Teknofest'te de ev sahipliği yaptığı için bu da aslında bir anlamda tescillendi, kabul edilmiş oldu. İnanıyorum ki çok daha iyisini Samsun yapar. Daha sonraki süreçte de Samsun'la Gaziantep arasındaki ilişkilerin gelişmesiyle ilgili hem hocalarımız hem belediyemiz hem Sayın Valimizin önderliğinde, liderliğinde bizler de burada yapılabilecekleri yaparak ilişkilerimizi daha iyi seviyeye getirmek nasip olur. Ben tekrardan geldiğiniz için teşekkür ediyorum.